Hazreti Muhammed Mustafa salatü vesselam buyuruyor ki, dünyada ölü gibi yaşayın. Ölmeden önce ölünüz diyor Allah'ın Resulü salatü vesselam. Yani kardeşlerim, ibadet ederken hemen ölecekmiş gibi, çalışırken, rızkını kazanırken ölmeyecek gibi diyor Resulullah salatü vesselam. Allah'ım bizi dünya meşakkatine daldırma. Ya Rabbi bize dünya intikamında bizi ahiret intikamını kazanan kullardan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizi Resulün Muhammed Mustafa'nın yolundan bizi ayırma. Ehli Beyt'in yolundan ayırma. Ashabın yolundan ayırma Allah'ım. Allah'ım senin kapın açıktır bize. Ya Rabbi bizi o kapına giden, kapında boyun eğen, sana inanan, sana zikreden, sana el açan kullardan eyle ya Rabbi bizi. Ya Rabbi bizi dedikoducu, münkür münafıktan, şeytanlaşmış insanların şerrinden bizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sana sığınıyoruz, sana el açıyoruz. Senden başka yardım edecek yoktur bize ya Rabbi. Bizi affeyle. Öyle buyuruyor Hazreti Muhammed Mustafa salatü vesselam. Allah'ın en çok sevdiği şey af edici, af etmeyi seviyor Allah, Allah Zülcelal Hazretleri. Kardeşlerim, o yüzden Rabbim bizi af edilen kulları arasına koysun. Ağlayak, Allah için ağlayak. Ağlayak, günahlarımızın dökülmesi için ağlayak. İbadet edek, Ya Rabbi sana muhtacık, namaz kılak, zikredek, Allah'ı zikredek. Kardeşlerim, bu bedenin Allah sana hesabını soracak. Bu bedeni dünyada hayırlı yaşamaya gayret göster ki yarın mahşer gününde Allah'ın huzuruna yüzü kara varmayasın. Resulullah'ın huzuruna yüzü kara varmayasın. Sevdiklerinle beraber olasın. Kardeşlerim, Allah'ın Resulü'nün Kevser'inin başına varasın. Bütün güzeller orada, bütün peygamberler orada olacak. Evliyalar, Ehli Beyt hepsi orada olacak. Kardeşlerim, ne olursun dünyada kimsenin kalbini kırmamaya gayret göster. Soruyor ashab Resulullah'a salatü vesselama. Ya Resulullah, Kabe'yi yıkmaktan daha büyük günah var mı? Allah Resulü var diyor. Resulullah anlatıyor salatü vesselam. Peygamber buyuruyor salatü vesselam. Haksız yere bir kalbi kırmak yetmiş sefer Kabe'yi yıkmış kadar ağır olur diyor. O kadar bedeli olur diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. O yüzden kimsenin kalbini kırmamaya gayret göster kardeşim. Doğru yönünden ayrılma. Ehl-i Beyt'i sev, ashabı sev, onların yolundan ayrılma. Kardeşlerim, büyüğüne hürmet et, küçüğünü sev dünyada. İslam'ın güzelliği buradadır. İslam'ın güzelliği güzel yaşamak, namazlı, abdestli, ibadetli, zikirli yaşamaktır. O yüzden dünyayı sevme, dünyayı sevenlerden olma, nefse uyanlardan olma, şeytana uyanlardan olma kardeşim. Doğru yönle gidenlerden ol, ehli beytten ol, ehli beyti sevenlerden ol kardeşim benim. Allah cümlemizi, cümlenizi affeylesin. Rabbim bizi doğru yönümüzden ayırmasın kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.